Arkadaşlar bugün milletin videolarını seslendireceğim. Evet, yanlış duymadınız. Milletin videolarını ben seslendireceğim. Evet, başlatalım. Şu an reklamda. Reklam atlasın. Sesi kapatıyorum şu şekilde.
Aslan yavaş ol biraz.
Kapattım. Evet, like atıp abone olmayı unutmayın.
Babacığım, bizim çekirdek ailemizde bir teyze bir de anneannemiz var, tamam mı? O eskiden de boncuk. Artık 5 kişilik bir aileyiz.
Aferin lan babama, güzel vurdun lafı.
Sigaram da ne güzel ya. Zıptı zıptı çıktı, zıptı çıktı, zıptı çıktı. Adana ya herkes zıptı çıktı, zıptı çıktı, zıptı çıktı, zıptı çıktı. Adana merkez patlıyor herkes. Zıptı çıktı, zıptı çıktı, zıptı çıktı, zıptı çıktı, çıktı da çıktı. Zil çaldı.
Ulan sakın onlar olmasın.
Kim lan o?
Nereden buldu lan bunlar beni?
Çok ağzını açma lan.
Selamlar. Aa! Kim lan o? Aa! Biz geldik. Türk milletiyiz. Pardon aman. Buz koydum. Türk'üm ya. Nerede buyurdum. Aa, patladı.
Evden memnun kaldım.
Aa, ya budu budum. Dum, dum.
Ay affedersiniz tabii. Ben
Merhaba, ben geldim. Bu kadar kolaydı. Ha ha ha. Türkiye. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Merhaba. Donk donk. Bu neydi kız? Ham nam bang. Benim de oh yeah baby. Durun, durun. Godzilla vs King Kong dev kapışmasına tekrardan hoş geldiniz. Wow, ben Godzilla'yım. Ben King Kong'um. Şimdi sen ne oynayacaksın? Hmm. Ne oluyor lan orada? Tövbe estağfurullah. Amerika ilk geldiğinde ne olacak su? Allah Allah, bu ne lo? Amerika'dayız. Herkes kafayı yemiş ha. Lan. O neydi kız? Ba.
Gene geldik. Türk milleti oluyor. Türk uyandım, ata cenge buyurdum. Ha? Gene mi siz Türkler ya? A. A. Evet, biz Türkler geldik. Bozkurdu. Türk uyandı, ata cenge dayandık. Sonunda Türk uyandı, ata cenge buyurdu. Asker olduğunu dünyalara buyurdu. Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu. Bas gaza bas. Görüşürüz. Tekrar bekleriz. Yes. Bastım gittim. Neyse biz nerede kalmıştık? Aa! Aa! Ne gülüyorsun lan aptal? Tamam tamam gülmüyorum, şakaydı. Bugün Türklere savaş açmamız lazım. Gene geldik biz. Siz bizden bahsediyordunuz lan. Gün doğdu. Hep uyandık, ata cenge dayandık. Türk at, ata cenge dayandı. Türk'ün asker olduğunu dünyalara dayandı. Türk'ün asker olduğunu dünyalara duyurdu. Ah, evet gene geldik. Hayır. Ne oluyor lan? Bu sinirler. Ay ya sen var ya sen o çok tatlısın. Oh, ya, yerim seni. Ha. Tipe bak. Tipe bak. Dibin çok komik ya. Şimdi öldürürüm seni. Adam öldü ama. Neyse biz nerede kalmıştık en son? Yabadabadu. Arkadaşlar burada videoyu durduruyorum 2 dakika. İngilizce anlamıyorum. Burayı çeviremeyeceğim maalesef.
Neyse, devam ettiriyorum. Bazanlar sigara içmekle geçer. Bazanlar alkol içerek geçer kardeş. Yabadabadu. Şimdi gene Türkler gelir var ya, ne gülerim ha. Ha. Gene geldiler galiba. Ha. Gün doğdu ve bu yandım ata cenge dayandı. Gün doğdu ve bu yandım ata cenge dayandı. Al sana gün. Sıkmam istiyor musun? Hayır, hayır, hayır. Ben burada bir şey yapamam kardeşim. Ben kaçar. Yabadabadu. Like like like. Yabadabadu. Hihi, wow. Yabadabadu. F you meow meow side. Hey eşek, sen bu ormanda ne yapacağını biliyor musun? Evet biliyorum, biliyorum, biliyorum. Evet, o zaman ağaçları kıracağız. Hayır, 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 hayır. Burada sadece ağaç kırarak değil. Buradan mahalleden ateş atacağız. Geri zekalı. Hı? Aha, bu kim lan? Ne? Ama. Hay hay. What is this? What the fuck you? Gel buraya. Biz Türk milletçisiyiz, tamam mı? Türkiye'm, Türkiye'm, Türkiye'm. Bozkırmışım Türkiye'min yoluna ölürüm. 200 yıl sonra. Burası neresi lan? Bedroom'a düştük galiba. Ha. Kedi geliyor galiba. Bakalım. Evet, kedi çizmeye kedi düştü. Ah, aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdedik. O ne lan? Ne be, ne be, ne be? Ne be, ne be, ne be, ne be? Ne be, ne be, ne be, ne be, ne be, ne be? Ananı. Aa, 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 hayır, hayır, ha, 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 ha.
Evet. Bugün Minecraft'tayız. Ve Minecraft'ta Notch'un yaptığı için burası Türkiye değil. Burayı Türkiye'ye çevirmemiz lazım. Evet, yanlış duymadınız. Steve, sen artık Türk olmalısın kardeşim. Ve şimdi elmas kılıçlar kaç liraya satıyorsun? Bu kaç lira? Kaç lira bunlar? Bunlar 10 lira. 10 ne? Dolar mı? 10 lira. Yapacaksın onu. 1 milyon zilyon milyon zilyon milyon time sonra. Gün sonra. Baş koymuşum Türkiye'min yoluna, ölürüm ben Türkiye'm. Wow, işte bu. Karşımızda çıktılar gene. Ha, o karıyla mı savaşacağız? Bunların hepsi karı ya. Bizim için hepsini öldürürüz ya. Değil mi? Aha. Geliyor, geliyor. Aa. Şimdi. Aa. Bazukayı çıkar. Pardon. Müziği aç. Baş koymuşum Türkiye'min yoluna, ölürüm. Yoluna ölürüm. Yoluna ölürüm ben. Korkarsam. Baş koymuşum Türkiye'min yoluna, ölürüm ben. Ah, fazla bilmem maşallah. İşte bu. Bizimkinler. Vah vah vah. Yunanlarla mı savaşıyoruz? Ah, bunu ben tanıyorum. Aa, ben de bunu tanıyorum. İşte geliyor. Baba geliyor. Merhabalar, ben geldim. Hepinizin belasıyım. Ha, ben baba baba. Aha, ha, ben geldim bir de. Bu kim? Ben Godzilla. Fuck you Godzilla, fuck you. Ne? Evet, fuck you. Aa, hareketi bana mı çekiyorsun? Orospu çocuğa. Şimdi seni öldüreceğim. Lan şuna bak, şuna bak. Aa, mama yerim. Aa, şimdi yandan. Bum bum bum. Allahu Ekber. Neyse, bu kadar. Ve Türkiye kazanıyor. Baş koymuşum Türkiye'min yoluna, ölürüm ben. Yoluna ben.
Gel seveyim. Arkadaşlar benim papağanım var. Evet. Baş koymuşum Türkiye'min yoluna ölüm ben. Yine geliyor. Kim lan o? O ses nereden geliyor? Yankılanıyor bildiğin dünyada. Baş koymuşum Türkiye'min yoluna ölürüm ben. O ses ne ya? Sabahtan beri ses geliyor. Aa, yoksa tekrar onlar mı geliyor? Hayır. Hayır. Olmaz. Bangır bangır ölüyorum. İşte bu kadar basit. Dum, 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 dum. Evet arkadaşlar, onun da videosu bitti. Benim de videom bitti. Seslendirmemi güzel bulduysanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bu şekilde seslendirmemi, yani bütün Türkçe dublajları seslendirmemi istiyorsanız, yani FNAF videolarını seslendirmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Görüşürüz, bay bay.